Vlog. Sınava geldik, vlog.
Tamam. Ay.
Ну так, когда не хочешь. Vlog снимаю, мамочка. Даже учитель не пришел.
Тоже что ли?
Ich liebe dich aus.
Ich liebe dich.
Ich liebe dich aus.
Aus. Ay.
Koyduk. Kazandık. Basitti. <laughs>
Öpeyim. Uğurlu böceğim benim. Ee, herkes arkadaşlara da, e, öğretmenimize de sabır için, her şey için, insan olduğu için sağ olsunlar herkes.
Kaç aldın Mamuçka Almanca'da?
Çok mutluyum. Ya dünya çok sağ ol. <laughs> Akraba.
Kaç aldın hacım, kaç? Sınavdan kaç aldın?
Sana ne, sana ne, sana ne?
Kaç aldın bir söyle ama hacım.
Sana ne?
Tescilliyorum ben burada.
Senin kadar aldım.
Ben, ben yüz aldım. <laughs>